Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla sizlerle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün Ultra Efsanevi Savaşçı Case'i açıyoruz. Evet, Case'i açıyoruz. Evet, buradan şimdi Case çıkıyor. Neyse. Case'i açmadan önce bir şu Propes'teki ödülleri almak istiyorum arkadaşlar. 5 elmas. Gizemli Star hediyesi. Evet, 29 Gale, 29 taşlık Gale kostümü çıktı. Aşamalı Star hediyesi. 100 mücevher. Ender. 5 elmas ve efsanevi Star hediyesi, buradan kredi çıkabilir ve kredi çıktı. <laughs> Kredi çıktı ve case açıyoruz. Ve ultra efsanevi savaşçı case açtık arkadaşlar. Mükemmel ya. Özelliği değiştirmek için aksesuarı etkinleştir. Birinci seviyeden itibaren kullanılabilir. Ninja özelliği. Ve 875 kredi dünya şöhretine gidiyor. Oha, 3 olmak üzere bu arada. Hemen case'e bakalım. Evet, case. Ama ben case'i maxlayacağım. Çünkü neden olmasın abicim. Yap. Max'a şunu. 8 oldu. Şimdi bu ne? İki savaşçı özelliği arasında geçiş yap. Arkadaşlar bunun aksesuarına gerek yok bence o kadar da. Ben sadece maxlamak istiyorum. Tamam, maxladık mı? <laughs> Hedefime ulaşıldı. <laughs> Evet. Lan. Ha tamam, bunlar paralı. İlk bir case arkadaşlar. Deneme mağarasını deneyeceğiz. Aksesuarı bedavaymış. Yani şu şey değiştirme aksesuarı. Şey değiştiriyor ya. Anladınız işte. Özellik değiştirmesi. Bu arada bu özellik daha güzel şu. Bence şu çivi atıyor ya. Bakın. Normalde bu şey işte modunun, yani Buzz Lightyear gibi düşünün. Özelliği şöyle. Şurası şu büyük alan var ya arkadaşlar, pizza dilimi gibi gözükenin dışındaki alan. Orası 1500 vururken pizza dilimi gibi olan alanın 3000 vurması burada oluyor. Bir de her vuruşta değişiyor yeri. Bakın. Şu an sağda vurduğumuzda alta geçti. Altta, şimdi solda vurduk. Şimdi yine solda. Üstte. Evet.
Bir de bunun ultisi arkadaşlar böyle. Bir alan kaplıyor ve bu alana giren rakipler için arkadaşlar şey yapıyor. Yani göremiyorsun. Kör oluyorsun. Hiperinde de daha fazla oluyor aynı şeyden. Yani etrafı göremiyorsun, bir de canın bayağı gidiyor. Şimdi bıçak, yani Crow, yani Crow ne alakaysa artık. Bıçak özelliği diyelim buna. Bu hançer fırlatıyor arkadaşlar. Hançerlerin biri 1155, biri 1230 vuruyor. Ultisinde şöyle bir şey bırakıyor bomba gibi ve patladığında 3000 vuruyor. Ama hiper bastığında bu bomba geliyor ve 3750 vuruyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hatta şu robotlarda da deneyelim. Hepsinde bomba oldu görmüş olduğunuz üzere. Ve hepsi patladı. Hatta hiperli hali de var. Görmüş olduğunuz gibi. Direkt 3750. Evet. Şimdi Kaze'e oynayacağız. Ama Kaze'in 11 seviye ama hiç yıldız gücü falan almayacağım. Boşa elmas. Elmas diyorum. Boşa altın. Sonra alacağım onları. O zaman bir tek hesaplaşmada mı oynasak, savaş topunda mı? Tek hesaplaşmada başlayalım. Bakın. İlk oyunu şu, sadece hiç eşya değiştirmedi. Evet. Yine botlar. Umarım bu maç 8. olmayız. Demek ki özellik değiştirmek gerekiyormuş gerektiğinde. Kanka bu bıçak özelliği daha iyi ya. Bu ne? Baksana. Şimdi bir anda ortaya ulti atıp öleceğim. Galiba. Öl. Kanka niye canın yenileniyor? Heh. Güzel. Sen gel buraya. Ben öldüremeden öldü adam. Kanka ne? Oğlum bu bot şaka mı? Hasbinallah. Oğlum gelsen şuraya. Allah Allah ya. Ha? Kanka öl artık. O 5100. <laughs> Bir tık fazla mı vurdum ben? <laughs> Neyse. Evet. O zaman ben bir arkadaşlar üst rütbelere geçeyim, sonra videoda daha fazla hiper şarj için sarı lideri topla veya dükkana göz at.
Arkadaşlar artık gerçek kişiler gelmeye başladı, o yüzden kaydı, yani kaydı değil de siz burayı çok hızlandırılmış veya sadece kupa kazandığım kısımları görmüşsünüzdür. Şimdi gerçek insanlar geldiği için kaydı tekrar açtım. Bunlar gerçek insan da yani. O kadar da iyi değiller. Ben burada hiç mod değiştirmiyorum, bir dakika. Şey daha güzel. Şunu yaparken botlara çok etkili oluyordu da artık şey daha iyi. Abi niye duvara girdim? E kanka. Çok iyisin. Hasbinallah ya. Gol yedin. Niye yaptın ki? Adam ulti spamlıyor. Allah'ım ya. E kanka? Ha? Aha. Eyvah. Yedik galiba. Evet, bizim takım yok abi. Bizim takım yok. Abi şaka gibi takım yok. Bir dakika. Benim bir tık kasıyor. Oğlum ne oluyor? Kanka ne oluyor? Sıkıntı yok. Bunu şöyle vursak. Şöyle gitsek ve ölsek. <sighs> Hele bir hiperim olsaydı var ya. Hop. Gelin siz. Çat, onun 601 canı kaldı. Ama bizim takım çok zeki gerçekten var ya. Bu zeka yani çok değişik. Kanka ne oluyor ya? Kanka beni bir sal. Ha. Allah'ım ya. Bunlar neyi çabalıyor bilmiyorum. Vallahi delireceğim ya. Kanka bizim Bibi niye AFK? Anlıyorum. Çok iyi anlıyorum.
GG. Abi bak. Abi o golü nasıl kaçırdım ya? Bad random oldum resmen. Neyse, kurtardık. Kanka. Al şunu. Teşekkür ederim. Az kalsın yine gol atamıyordu. <laughs> Evet ama yine de yıldız oyuncu biziz. Ah, güzel. Evet. Arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı mı desek? Yoksa biraz daha maç oynayıp 150 kredi alıp dünya 3'e mi geçsek? Bence dünya 3'ü başka bir videoya götürebiliriz arkadaşlar. Aa bir dakika, hayır dur. 50 kredi daha alsam, aa olmuyor. Tam 50 kredi alalım. Olmayacak zaten. <laughs> Sayıya bak, 1985. Evet arkadaşlar, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay da kanka, bu kaç kere geliyor oğlum? Gelip gelip duruyor. Abi şu an Brawl Pass'im olsaydı dünya 3'ü açmıştım. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.